Hepinize selamlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Ben çok iyiyim. <laughs> Hem tatildeyim, hem kitap okuyorum. Ee, kitap okurken dün, hangi kitabı okuyorum? Önce size o kitabı göstereyim. O gün için bir şemsiye. Bu kitabı okuyordum. Sonra bu kitabı bıraktım. Dedim ki ben başka kitap okuyacağım. Ee, bu kitabı okumamın da sebebi var. Ark- kızım arkadaşına kitap verecekti. O kitapların arasında Rezonans Kanunu vardı. Dedim ki ben bu kitabı okumadım. İşte o anlattı. Anne dedi zaten senin bildiğin konular falan dedi. Ondan sonra dedim ki olsun hayır ben de okuyacağım derken o kitabı aldım. <laughs> Bu arada kızımın arkadaşına böyle selamlarımı gönderiyorum. Tatlı bu kitabı bitirdim sana en kısa zamanda göndereceğim. Bunu da söyledikten sonra. Ondan sonra elime aldım, okudum. Sonra kendimi <laughs> böyle bir iyi hissettim. Hemen gittim gördüğünüz gibi koluma bir e, doğal taş bilekliğimi de taktım. Bunu da ablam vermişti bana. Böyle pozitif pozitif güzel bir şekilde e, bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Rezonans Kanunu ne? E, insanın e, düşünceleriyle beraber olumsuzlukları düzeltmesi, D N A düzenini düzeltmesi, kısacası kendini iyileştirmesi diyebiliriz bu titreşimler sayesinde. Ee, aslında burada olumlu düşünce gücünün bir insan hayatını nasıl bir olumlu şekilde e, değiştirdiğini <laughs> anladım böyle fark ettim. <laughs> Elim su bidonuna geldi. Bu arada size paylaşmak istediğim sayfalar var ve o, o sayfaları okuyacağım. E, ne diyor? Evet, her şey birbirine bağlı. Hayattaki mutluluğunuz, düşünceleriniz niteliğine bağlıdır. Kalbimizin enerjisiyle, D N A'mızla ve düşüncelerimizin gücünü kullanarak beynimizde istesek de istemesek de sürekli olarak dış dünyaya tepkiler gönderiyoruz. Ve bu tepkiler hangi yolla yayılmış olursa olsun diğer insanların enerjilerine ulaşıyor. Onların enerjileri de aynı rezonans alanında bulunduğundan bizimkiyle uyum içerisinde titreşiyor. Bu gerçekleşmediği sürece bizim enerjimizden etkilenmiyorlar. Aynı şekilde onların enerjisi de bizimkiyle uyumlu olduğundan bizi çekiyor. Sürekli enerji yayıyoruz ve alıyoruz. Diğer tüm insanlarla aramızdaki bağ sayesinde hayatımızın kartlarını baştan karıp yeniden dağıtabiliyoruz. Bu sayede hayatımızdaki her şeye aşk dolu bir ilişki, iyileşme, arkadaşlık ya da maddi şeylerin getireceğini tatmin, değiştirebilme imkanına sahip oluyoruz. Çünkü diğer tüm insanlarla birbirimize bağlıyız ve düşüncelerimiz ve inançlarımızla ürettiğimiz rezonans alanımız diğer insanların rezonans alanlarından da aynı şekilde titreşim yaratıyor diyor.
Bu yeteneği hedeflediğimiz şekilde uyguladığımızda hayatımızı kendi isteklerimiz doğrultusunda yeniden şekillendirme imkanını oluşturuyoruz. İnançlarımızla düşüncelerimizin gerçek içeriğini bilirsek şüphe ve aşağılık hislerini reddederek bilinçli bir şekilde hayatımızı yönetmeyi öğrenebiliriz diyor. En önemli olan her zaman içimizdeki derin inançtır diyerek de inançlarımızın önemine değiniyor. Özellikle yaşadığımız ve düşündüğümüz her şey hayatımızda gerçekleşir. Tıpkı hastalıkların iyileşmesi veya olağanüstü başarıların gerçekleşmesi gibi ikna olduğumuz her şey bize ulaşır. Doğal olarak endişelerimiz de onlara düşünce enerjisi verdiğimizde onaylanmış olur. İçinde bulunduğumuz gerçekliğin kaynağı her zaman düşüncelerimizin sebep olduğu enerjide yer alır. Bu enerji korkularımızdan ya da geçmişte duyduğumuz saplantılı özlemden güç alıyor olabilir. Rezonans kanununa göre umutlarımızı da endişelerimizi de hayatımıza çeken bir düşüncedir. Bizi çevreleyen her şeyden ayrı olduğumuza, başımıza gelenler karşısında güçsüz olduğumuza, kurban konumunda olduğumuzu, bu çok önemli, her şeyin tesadüf olduğuna, hayatımızın karmakarışık ve kaotik olaylardan oluştuğuna, dünyada haksızlığın hüküm sürdüğüne, hastalıklar konusunda hiçbir etkiye sahip olmadığımıza, hayatta hiçbir şeye hakkımızın olmadığına, talihe ve talihsizliğin körlemesine gerçekleştiğine, vücudumuzun bizden bağımsız olduğuna, kendi yaratıcılığımızın üstünde hiçbir etkimizin bulunmadığına ne kadar inanırsak, evet bunlar çok önemli, altını çiziyoruz, o kadar endişelerle dolu bir hayat yaratmış oluruz. Şimdi burada bir Çin atasözü var. Diyor ki, düşüncelerinize dikkat edin. Onlar hareketlilerinizin başladığı yerdir. Şimdi bu e, kitapta bir de bir konu vardı. Şimdi kadının bir tanesi meme kanseri. Doktora gidiyor. Ha şey diyor ki ben öleceğim, bir yıl sonra öleceğim diyor. Bu lafının üzerine gidiyor, bir operasyon geçiriyor. Halbuki operasyon başarılı ama olumsuz düşünceleri neticesinde gerçekten de bir yıl sonra hem de üstelik <laughs> bakın hem de üstelik dediği tarihte ölüyor. Demek ki ne yapacağız? Düşüncelerimize ve, ve söylemlerimize çok ama çok dikkat edeceğiz. Ve bu arada sağlık üzerine, sağlık demişken diyor ki çabucak iyileşmek istiyorsak sadece sağlıklı olmayı istemekle kalmayıp tüm bedenimizi de düşünce gücüyle güçlendirmeliyiz. Sağlıklı olma isteğimizin gerçek katalizörü, e, bak kelimeyi okuyamadım, katalizörü budur. Kendinizi pozitif düşünceyle destekleyin. Şimdiye kadar kendi içinizden gelen ve bedeninize karşı yönelmiş olan tüm yıkıcı güçler yavaş yavaş yok olacak. Geçmişin tüm kötü düşünce kalıpları yok olacak ve yeni muhteşem kalıplar onların yerini alacak. Bu şekilde sağlığınız hızla yeniden yeniden edinebilir.
Sağlıklı kalabilir ve bedeninize sürekli iyi ve taze enerji sağlayabilirsiniz. Kendinizi bilinçli şekilde sağlıklı olarak gözünüzün önüne getirin. İç gözünüzde kendinizi zıplarken, bisiklete binerken, top oynarken, kayak yaparken, dans ederken, yüzerken, koşarken ya da sevgilinizle beraber olurken hayal edin diyor. Size mutluluk veren her şeyi en renkli şekilde canlandırmanız gerekir. Tüm bunlar kendi e, kendinizi, iyileşme gücünüzü artırıp hızlandırır. Çünkü sağlıklı olmanızı sağlayan olaylarla rezonans haline geçersiniz diyor. Tabii ki hepimiz insanız. Zaman zaman e, olumsuzluklara düşebiliyoruz ve ben de her ne kadar <laughs> pozitif gözüksem de ben de karamsarlığa düşebiliyorum. Ne yapacağız? O dönemlerimizde bütün beynimizdeki olumsuzluklarımızın üstüne şöyle bir çiziyoruz ve güzel şeyler düşünüyoruz ki hayatımıza güzel şeyleri katabilelim. Ee, güzel olaylarla karşılaştırabilelim. Kendimizi affedelim ve e, geçmişten, yaşantılarımızdan ders alıp önümüze şöyle bir yeni bir yol açabilelim. <laughs> Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kitabı da şu şekilde göstereyim. <laughs> Tersten doğru, düzden doğru. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinizle kalın ve hoşça kalın.